Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her zamanki gibi PKXD oynuyoruz. Şimdi ben şöyle döneyim. Video çekiyorum o yüzden. Ya şurada video çekmeme izin vermiyorlar ha. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine PKXD oynuyoruz sizlerle. Şimdi şunları şöyle yapayım. Sesi var ya böyle. Tamamdır. Bu arada 50 tane efsanevim oldu benim. Siyah tek boynuz at verdiler bana. Aa. No bu. Aa şeymiş, tamam. Tamam, güzel. Petlerde başka sıkıntı yok ya. Arkadaşlık isteklere. Şimdi XX şey Miralarla arkadaş olabilirim. Ben zaten arkadaş olmak istemiyorum. Nüm, nüm, nüm. Aa dur bir dakika. Bu kimdi? Ay dur. Ben bununla arkadaş olmadım. Arkadaşlar ben bu kimdi? Bu kimdi? Bu kimdi? Ha Eylül. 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 Eylül arkadaşlar. O benim arkadaşım. Ben zaten günlük seriyi almıştım. Dım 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 dım. Ya bu 80 elmas biliyor musunuz ya? Ama çok tatlı. Ama 80 elmasa bence verilmez diye düşünüyorum. Ben her zaman... Oha, telefonumu yanıma almamıştım. Partiye gidelim. Parti parti parti. Prenses. Prenses Saha'ya gelelim. Safa YT. Arkadaşlar ya yorumlara yazın. Sesim güzel çıkıyor mu? Ben pek videolarımı izlemiyorum ama yorumlara bakıyorum. Burada bence çok iyi kişi var. Angela mı? Angela kimde var arkadaş? Şimdi şöyle eve bir dolaşalım. Bakalım, gezelim. Aa burayı boş boş yapmış buraya. Boş yapma. Allah Allah, hiç sevmiyorum zaten böyle yapanları. Bu arada bu baloncuklar çok tatlı ya. Yani pek pek değil ama yine de idare eder bir yer. Aa annenin şeyini nereden buldun ya? Bana da söyle, ben de. Şöyle. Oh my gosh. Of, hiç kimse takas isteği atmıyor ki. Bu ne biçim parti?
Mavi mavi mavi. Ben de bir pet çıkarayım. Benim de petim var herhalde. Bir sürü tek boynuzlum oldu. İsteyene vereceğim. Yani bazılarını hediye olarak hediye vereceğim tek boynuzlardan. Ama hiç kullanmıyorum. Tilki kitimi hemen çıkartalım. Hayranım tilki kitiye çünkü. Evet tamam. Bu arada şu kız çok güzel giymiş. O yüzden ona bir tane vermek istiyorum. Tamam. Hediye başarıyla gönderildi. Tıt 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 tırıt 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 tırıt. Bu ne ya? Yani tam olarak ne istiyorsun ki? Neyse. Oo, bitti. Aa, çıkı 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 çıkı. O kız ya. Ya. Ha, diğer kız. Şimdi bununla 49 tane var. Ne? Oo, hangi sadık dost istiyor? Allah'ım sesi kız. Ay. Hayır. Hangi sadık dost istiyorsun? Herhangi bir kart seç. İki ayaklı gökkuşağı. İki, dur yeni yazdım. İki ayaklı gök yu gök. Hangisini? İki ayaklı gökkuşağı tek boynuz. İki. Ben yazıp geleyim. Arkadaşlar ben pembe yazdım. İnşallah anlar ya pembe deyince. Heh, evet onu istemiştim. Hangi sadık dost? Hangi sadık dost istiyorsun? Çık tilkicik sesi. Ya hadi ya, bu ne biçim parti ya? Hiç beğenmedim. Bu ne ya? İğrenç bir parti. Gümüş domuz mu?
Bu ne ya? Çok kötü bir partiymiş arkadaşlar ya. Burada kreatörler var. Kreatörler. Lütfen bana şey yapın. Ne diyor bu kız? Ay kız bu arada çok güzel giymiş. Ya.
Oh.
Kreatörlere istek attım. Burada kreatörler gerçekten çok güzel bir şey istiyor. Yani. Evet, kimse takas isteği yapmıyor ya. Bu ne be? Arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bu gibi oldu ya.